Selamlar arkadaşlar. Yanımda Oğuz arkadaşım var. B Y D Dolphin sahibi. Oğuz merhaba, nasılsın?
Merhabalar Dinçer'cim.
Oğuz sağ olsun beni kırmadı arkadaşlar, geldi.
Ne demek?
Ee, bizim bu B Y D Dolphin araçlar da birazdan gösteririz size. Bu Marşpiyel'in o taraftan çamur geliyor değil mi?
Evet, Marşpiyer altından çamur var.
Evet. Hatta Oğuz demin bana çok güzel bilgiler de söyledi. İşte abi dedi burada bir boşluk var dedi, açıklık var dedi. Oradan giriyor dedi. Şimdi biz e, birazdan o e, onlara bir evet bir fitil atacağız.
Onu göstereceğiz. Evet.
Komplesini atmamıza gerek yok bence.
Alttan komple atacağız ki kapının her tarafına ben düşünmüyorum ama yine karar senin.
E, alttan değil mi? Doğru. Düş, ben de, bence de, bence de.
Karar senin.
Çünkü bu elektrikli bir araba sonuçta. Hani ne kadar gerekli yani, değil mi?
Ama gerek zaten <laughs> sessiz yani. Yapan arkadaşlar var ama adalarda saygı duyuyoruz. Ama ben sadece çamur gelmesin, alt taraf temiz dursun.
Evet.
Benim şeyim, niyetim oydu.
Evet, çok sağ ol. Vallahi seni de yorduk buraya kadar.
Ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Olur mu canım? Hayır. Ne demek?
Oğuz arkadaşımızın da dediği gibi şu bölüme yapacağız Marşpiyel'in. Şurada bir açıklık var. Bakın burada siz de görüyorsunuz şöyle. Buraya fitil uygulamasını yapacağız ve evet, bir buçuk santim değil mi Oğuz?
Nereden baksak bir buçuk santim şuradan fark var. Evet, alttan parmağım devam ediyor şu anda. Alt, kapı kapalı olmasına rağmen.
Evet. Şu an arkadaşlar bakın siz de görüyorsunuz. Buraya böyle komple fitil uygulaması yapacağız. Sonra buradan işte çamur geçmesi vesaire engellenmiş olacak. Hem sesi de kesiyor galiba değil mi?
Yani ses zaten dediğim gibi araba sessiz olduğu için beni çok rahatsız etmiyor ama önemli olan çamuru komple gideriyor.
Evet. Çok rahatsız etmiyor. Gideriyor. Çünkü bazı arkadaşlar, Hakan diye bir arkadaş var. O da e, komple yapmış böyle. Video çekmiş.
Var, kaputa var, şu aralara yapan var, kaputun ön tarafına yapan var, üste, alta, yana.
Aha. Evet. O kadar ne bence de gerek yok ya.
O kadar ben gerek duymadım.
Bence de gerek yok.
Alttaki çamuru kessin yeter.
Doğru bak Oğuz, burada da bir vukuat yaşadık.
Evet, çok geçmiş olsun.
Çok sağ ol. Arkadaşlar bakın, evet aracımıza nazar değdi. Burada bir dönüşte bir e, döndüğümüz yerde böyle ben orayı çalı çırpı zannettim. Ama meğerse şeymiş. Böyle demir parçaları falan varmış orada. Onlar arabayı burasını sürttü. Bir de şuraya da dokundurmuş. Şu tarafa bakın.
P P F bir yere kadar korumuş ama burası birazcık şey olmuş.
Evet. Burada bir şey var evet. Bakın şurada şöyle bir göçük olmuş. Şu marş şurada da küçük bir göçük. Artık buna bir nazarlık diyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Evet, aynen.
<laughs> Sağ olasın.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. O zaman biz uygulamayı yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Size de ara ara görüntü veririm ben. Evet arkadaşlar bakın. Oğuz arkadaşımın burada kapı fitili uygulaması. Aynı şekilde karşılığını da yaptık değil mi?
Evet, aynı şekilde karşı birbirini öpecek şekilde.
Evet, bu D fitil diye mi geçiyor? Ne diye geçiyor Oğuz?
Bu B diye aldım ben.
B diye aldım.
D de olur, B olur, K, L, M ne derseniz hepsi olur. Yeter ki karşılıklı birbirini kapatacak kadar şey olsun.
Evet. Evet, şu şekilde değil mi? Karşılıklı.
Hatta onu da şöyle daha net ifade edebiliriz.
Evet.
Arka kapıyı açtığımızda,
Hı hı.
şimdi ön kapıyı kapatıyorum.
Kapatsana bir. Oo. Bakın arkadaşlar.
Bak buraya parmak girmiyor artık.
Evet, gerçekten kapatıyor orayı.
Buraya parmak girmiyor. Birbirini, birbirini kapatıyor.
Kapatıyor. Çok doğru. Ya aslında bunu e, aracı yapanlar da düşünebilirdi ya.
Bence de abi.
Değil mi?
<laughs> Yani bilmiyorum, onu düşünmemişler ama soldan gelen bütün, bir de şey, e, şu kapağı şuraya şey alıyor.
Niye düşünmemişler?
Ne? Çamurluk takıyorlar.
Evet. Oraya da evet çamurluk takıyorlar.
Ee, hani çamurluk takınca engelliyor dur herhalde ama bilmiyorum onu.
Evet. Hakan arkadaşımız takmış onu.
Almak lazım ondan.
Evet, ona da buradan selam söylüyorum. Onun da B Y D Dolphin'i var. Oğuz nasıl peki? Dolphin'den memnun musun?
Çok. Şehir içi de valla ben memnunum.
Güzel değil mi?
Şehir içi desen çok memnunum. Şehir dışına çıktım, gittim geldim. Çok rahat gittim geldim.
Çok güzel.
Kilometre hesabı hiç yapmıyorum. E, işin açıkçası.
Tabii. Tabii.
Uygulamalar falan kullanmıyorum. Lixium diye bir uygulama var, duymuşsunuzdur.
Evet.
Nerede? E, A B R P'yi de kullanmıyorum çünkü o sadece zesleri gösteriyor.
A B R P var. Tabii ben de açacağım şimdi. A B R P mi?
Evet, A B R P sadece zesli.
Turgo'yu da gösteriyor ama.
Arada. Ama çoğunlukla zesleri gösteriyor.
Ha.
O yüzden Lixium hepsini gösteriyor.
Sesi gösteriyor. Aynen.
Nerede ne varsa zaten otobandan gidiyorsanız otobanda her yerde var.
Var. Var.
Oksijenlerin hepsinde var.
Çok doğru. Çok doğru.
Onun haricinde köy içinde bile var.
Var.
Hani her yerde var.
Kesinlikle. Ya eskiden ben derdim ki işte dizel arabalardan alışmışız ya, böyle bin kilometre işte gider menzili falan. Ya diyordum dört yüz kilometre işte neyimize yetecek falan ama yetiyor ya.
Yetiyor abi, yetiyor. Ben Çeşme'ye buradan çıktım.
Yetiyor ya. Vallahi.
Susurluk'ta ayıptır söylemesi bir tost yemeye durduk.
Evet.
Orada fullledim tekrar.
Meşhurdur. <laughs>
Sonra devam ettim İzmir. İzmir'de bir mola verelim dediler. Hani bir çay, tuvalet falan. Orada bir on beş dakika şarj ettim. O kadar.
O kadar.
O kadar.
Aynen öyle. Yani göz, gözünde büyütülecek bir şey yok yani.
Hiçbir şey, hiç hiç yok yani.
Kesinlikle. Kesinlikle yok. O zaman e, ben şimdi buraları bir temizleyeyim. Bu marşpiyer kısımlarını.
Evet. Ondan sonra yapıştırma.
Ondan sonra yapıştırma e, olayını yapalım. Bir gösteririz.
Aynen öyle.
Öyle de arkadaşlara en azından bir yardımımız olur. Bir yararımız olur.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve uygulayacak olana da çok büyük tavsiyemdir.
Evet.
Görüyorsunuz yanlar tertemiz.
Evet, tertemiz olmak.
O günden sonra tertemiz.
<laughs> Aynen. Ben öyle şeyleri pek takmadığım için ama titiz olmakta da yani şimdi fayda var.
Evet.
Sen bir de buralara karbon koyacaksın değil mi? Şuralara.
Aynen, oralara bir karbon koymayı düşünüyorum. Çünkü oralar biraz kirleniyor.
Evet. Kirleniyor. Buraya çünkü arkadaşlar arabaya girdiğiniz zaman hemen ayak buraya değiyor şu bölüme. Burası da çok kirleniyor. Oğuz arkadaşımız buraya da bir karbon bir şey almış. Onu da uygulayacağız. O zaman şimdi buralara biz bir temizleyelim. Ondan sonra tekrardan sizlere uygulandığı zaman veya uygulanırken bu olayı bir gösterelim.
Heh.
Evet arkadaşlar bakın fitili böyle uyguladık Oğuz arkadaşımla.
Tam sınırdan.
Bir de karşısı şu, şu şekilde değil mi Oğuz?
Aynen. Yine bu da tam şöyle altta kap-, kapıya gelecek şekilde.
Aha. Evet bakın arkadaşlar.
Kapandığında öbür taraftan görünmeyecek şekilde.
Evet yani bu da aynı bur- buraya tam böyle kenara yapmışsın. Öpüşüyorlar.
Aynen.
Hatta bir kapatıp bir gösterelim biz. Şöyle izleyici arkadaşlara. Evet bakın arkadaşlar. Gördünüz mü?
Şu iki taraf birbirini tam olarak kapatıyor.
Tam olarak kapatıyor. Biz şimdi bunu zaten örnek olarak yaptık. Birazdan komple boydan boya yapacağız. Son halini de size gösteririz zaten.
Evet Oğuz, sağ tarafı bitirdik. Eline sağlık. Çok güzel oldu.
Rica ederim, ne demek.
Evet arkadaşlar bakın.
Aradaki farkı da.
Burada görüyorsunuz.
Evet.
Hem bu tarafa yaptık. Marşpiyelin oraya, hem de kapının altına yaptık karşılıklı şekilde.
Kapıya.
Evet. Şimdi buradan bir bakalım. Diğer tarafı karşılaştıralım.
Aradaki, aradaki farkı ilk önce bakalım.
Evet bakalım. Bakın arkadaşlar burayı boydan boya getirdik buraya kadar.
Boşluk olarak bir şey görebiliyor muyuz?
Evet bakın siz de burayı görüyorsunuz. Hiç boşluk kalmamış gibi bir şey.
Önemli olan şu aradaki boşluğu almak işte.
Evet. Hiç boşluk kalmamış gibi bir şey Oğuz.
Aynen. Bir de öbür taraftan bakalım.
Harika olmuş. Eline sağlık. Evet bu sadece bu tarafınkini yapacağız. Arka kapınınkini yapacağız.
Aradaki farkı göstermek açısından.
Evet. Tabii onu bir gösterelim size arkadaşlar. Bakın.
Bir de buradaki boşluğa bakın.
Görüyor musunuz? Burası bomboş. Buradan bütün çamur, her şey girer buraya.
Evet.
Evet.
Şimdi öbür taraf.
Şimdi öbür tarafta sağ arka kapıyı da bir yapalım. Sonra bu taraf, sol tarafı yapacağız. Sonra işlemimizi bitireceğiz arkadaşlar. Evet burada da Oğuz arkadaşımın da arabası. Oğuz bu renk de çok güzel ha. Ben ilk başta bu renge bakmıştım ama
Bizim de hayalimizdeki Atlantis griydi.
Atlantis griydi değil mi seninki de?
Evet.
Evet arkadaşlar benim aracım da burada bakın. İki araç da şu an yan yana.
Arka arkaya verdiler.
Arka arkaya verdiler evet. Şurada bu, bu kar beyazıydı değil mi?
Kar beyazı.
Kar beyazı. Evet. Oğuz eline sağlık, çok güzel oldu.
Ne demek?
Evet arkadaşlar bakın uygulamayı yaptık her iki tarafa da. Hatta ben size şimdi şöyle göstereyim. Oğuz bana onun püf noktasını öğretti. Bakın şuraya şu an el girmiyor. Daha önceki halinde burası boştu. Gösterdik zaten bu boşluğu değil mi?
Evet. Yani mümkün mertebe uygulayacak olan kişilere söyleyelim.
Hı hı.
Şu fitili mümkün mertebe ne kadar olursa yani tam dipten yapmaya çalışsınlar. Bunu da tam kapı altından yapmaya çalışırlarsa alttan şuradan böyle düz olacak şekilde tamamıyla birbirini şöyle örtüyor.
Evet. Hı hı. Bu D fitil diye geçiyor değil mi?
B, bu B olur D olur fark etmez ya.
Fark etmiyor değil mi?
Yeter ki birbirini kapatsınlar.
Kapatsın doğru. Hatta biz, bizim yaptığımız biraz ince gibi sanki değil mi?
Bu biraz ince ama yani hem alttan hem üstten tam e, köşelerden yapınca birbirini tutuyor.
Biraz ince gibi. Tutuyor. Oğuz, e, Dolphin'de başka neler olsun isterdim mesela? Bu koltuk soğutmalar falan gelseydi değil mi?
Koltuk soğutma olsaydı bizimkilerde de güzel olurdu ama bir o ama yani e, ilk gelenlerde yok maalesef yok.
Güzel olurdu ya. Bizim evet. İlk gelenlerde yok arkadaşlar koltuk. Koltuk e, soğutma yok. Direksiyon ısıtma yok.
Direksiyon ısıtma yok.
E, şey yok. E, kablosuz şarjın
Yani onu ben pek kullanmıyorum ama evet o yok.
soğutması yok. Evet.
Bir de e, onlar daha fazla kilowatt alabiliyor.
Evet daha fazla kilowattlı alabiliyor.
Ben en fazla doksan kilowattı gördüm şarj ederken.
Doğru. doksan kilo. Onlar yüz on kilowatt galiba değil mi?
Onlar yüz onu görebiliyormuş.
yüz onu görebiliyor. Yani bir üç dört dakika fark ediyormuş galiba.
Bilmiyorum ama fark eder.
Evet o da önemli bir özellik.
Ama hani bizim için e, çok bir <laughs> fark eder mi?
Evet. Evet. Çok da fark eder.
Yani <laughs> bize fark etmez.
Aynen öyle. <laughs> Doğru söylüyorsun. Çok sağ ol.
<laughs> Biz zevkine bakın.
Eline sağlık.
Ne demek? Ne demek Dinçer'cim?
Aynen. Biz zevkine bakıyoruz dediğin gibi. Keyfine bakıyoruz aracın.
Aynen öyle. Biz keyfine bakın. Yani Dolphin aracı olanlar keyfine baksın.
Kesinlikle.
Keyfine bakın.
Kesinlikle. Elektrikli araçlar alanlar.
Ön camları film çektirelim.
Ön camları değil mi?
Çektirelim, güzel olur. <laughs> Koyu olsun.
Evet. Olabilir. Doğru.
Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere e, kapı fitil uygulamasını göstermeye çalıştık.
Yeni videolarda görüşürüz.
İnşallah yeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.